Herkese merhabalar. Bir Annenin Marifetleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Evde çıtır patates nasıl yapılır? Bugün size onu anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. Patateslerimizi önceden soyduk ve yıkadık. Kaç tane yapmak istiyorsanız ona göre siz belirlersiniz arkadaşlar. Uzun uzun ince ince hepsini doğrayalım patateslerimizin. Hepsinin aynı olmasına dikkat edelim. Evde yapımı çok kolay olan, hazır almış gibi olduğumuz çıtır patates nasıl yapılır onu dilerseniz beraber yapalım arkadaşlar. Sıcak yaz aylarında patatesleri muhafaza etmek zor. Bu şekilde dondurucuya kaldırabilirsiniz. Hem pratik hem zamandan kazandırır arkadaşlar. Aynı zamanda hazır almış olduğunuz patatesler nasıl yapıldığını en azından öğrenmiş oluyoruz. Evde daha doğal oluyor. Kendi ellerimizle yapıyoruz, hazırlıyoruz. Pratik oluyor aynı zamanda da. Güzelce patateslerimizi doğradık. Şimdi tenceremize su koyup biraz ocakta kaynatıyoruz. Bir miktar içine tuz atıyoruz. Tuzunu siz belirlersiniz arkadaşlar. Ve patateslerimizi içine yavaş yavaş boşaltıyoruz. Fazla durdurmayacağız arkadaşlar. Kaşıkla hemen karıştırıyoruz güzelce ve çıkarıyoruz. Fazla bekletmiyoruz. Patateslerimizi aldıktan sonra suları süzülüyor. Evet, burada soğumaya bırakıyoruz suları süzüldükten sonra. Soğuduktan sonra patateslerimize 2 kaşık nişasta koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Çıtır özelliğini veren bu nişasta oluyor arkadaşlar. Püf noktası burada. 2 kaşık koyuyoruz. Tavamıza yağımızı aldık ve patateslerimizi koyduk içine. Tabii ki yağ ısındığın zaman çıtır çıtır patates olacak arkadaşlar. Siz de evde yapmayı deneyin. Size tavsiye ediyorum. Aynı zamanda beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.